Amerika'da bir yakınınızı kaybettiğinizde miras süreci sadece duygusal değil, hukuki olarak da karmaşık bir sürece dönüşebilir. Özellikle mal varlığı birden fazlaysa, farklı eyaletlerde taşınmazlar varsa ya da birden fazla mirasçı söz konusuysa sürecin uzaması ya da mirasçıların arasında anlaşmazlık çıkması oldukça yaygındır. Bu nedenle miras varlıklarının korunması ve mirasçı haklarının güvence altına alınması için hızlı hareket etmek çok önemlidir. Veraset işlemleri, vasiyetnamenin geçerliliği, mal paylaşımı ve vergilendirme gibi konularda eyaletlere göre yasalar farklılık gösterebilir. Bu noktada belgelerin eksiksiz hazırlanması ve yasal sürelerin dikkate alınarak takip edilmesi gerekir. Aksi takdirde hak kayıpları yaşanabilir ya da bu süreç yıllarca sürebilir. Boyer Hukuk Bürosu olarak mal varlığınızın güvence altına alınmasından mirasçıların haklarının korunmasına kadar her daim yanınızdayız. Süreci profesyonel destekle yürütmek, anlaşmazlıkların önüne geçmek ve haklarınızı güvence altına almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.